Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu görmüş olduğunuz muhteşem açma tarifiyle geldim. O kadar kolay ki bu açma tarifi, hemen şipşak yapabileceğiniz pamuk gibi yumuşacık harika bir açma tarifi arkadaşlar. Mutlaka ama mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Şimdi yapımına geçelim. Karıştırma kabımıza 2 tane yumurtanın akını alalım. Üzerine 2 su bardağı ılık süt ilave edelim. Yarım su bardağı sıvı yağ, 1 paket instant maya, 3,5 yemek kaşığı şeker, yarım yemek kaşığı tuz ilave edip çırpalım. 1 dakika bu şekilde çırpalım. Sonrasında 1 su bardağı un ilave edelim. Tekrar çırpalım. 15 dakika mayanın aktifleşmesini bekleyelim. 15 dakika sonunda 4 su bardağı daha un ilave edip yoğurmaya devam edelim. Hamurumuza bakıyoruz. Hala yumuşak olduğu için, ele yapışır olduğu için 1 su bardağı daha un ilave ettim arkadaşlar. Yoğurmaya devam ettim. Artık hamurumuz hazır. Hafif ele yapışan gayet yumuşak bir hamur olacak arkadaşlar. Üzerini kapatalım. Sıcak bir ortamda mayalanmaya bırakalım. Mayalanan hamurumuzun havasını aldıralım. Tezgahımıza un serpelim. Hamurumuzu tezgaha alalım. Hamurumuzu toparlayalım. 1-2 dakika bu şekilde hamurumuzu yoğuralım. Gayet yumuşak bir hamur görmüş olduğunuz gibi. Üzerine hafif un sepeleyelim ve elimizle açmaya başlayalım. İsterseniz elinizle büyütebilirsiniz arkadaşlar hamuru. O kadar yumuşak bir hamur oldu. İsterseniz merdane ile de büyütebilirsiniz. Ben biraz elimle büyüttüm. Sonra merdane ile de açtım.
Açabildiğiniz kadar açın arkadaşlar hamurunuzu. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz bana destek olabilmek için kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı, görüşlerinizi yazmayı, videoların başından sonuna kadar izlemeyi unutmayalım arkadaşlar. Hamurumu büyüttüm görmüş olduğunuz gibi. Tereyağı veya margarin yağı 100 gram erittim. Bu şekilde üzerine biraz döktüm. Fırça yardımıyla hamuruma sürdüm. Sonrasında bu şekilde kestim aralıklarla. Çok pratik bir açma tarifi arkadaşlar. Mutlaka denemelisiniz. Okullar başladı, çocuklarınıza beslenme olarak katabilirsiniz. Sabah kahvaltılarında tüketebilirsiniz. Bu şekilde ikiye kıvırıyorum görmüş olduğunuz gibi. Bir kenara alıyorum ve şekillendireceğim arkadaşlar. Şöyle ince bir oklavayla ortasından bastırıyorum düzgün kesebilmek için. Bir parçasını bu şekilde döndürerek kıvırıyorum. Uçlarını birleştiriyorum. İşte bu kadar basit arkadaşlar. Aynı şekilde devam ediyorum. Bütün hamurlarımız bitene kadar bu şekilde devam ediyorum. Arkadaşlar zil işaretini aktif hale getirirseniz sizlere bildirim gelecektir. Bildirimden tariflerimi kaçırmamış olursunuz. Malzemelerimi açıklama kısmına yazıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Tarifimi herkesle de paylaşırsanız kitlemiz büyümüş olur. Bana yardımcı olmuş olursunuz. Ve herkes bu kolay ve basit, çok lezzetli olan açma tarifini yapmış olur. Bütün hamurum bitti arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi 12 tane açmam oldu. 15-20 dakika tepsi mayası yapalım üzerini kapatarak. Sonrasında 2 tane yumurtamız vardı. Beyazın içine katmıştık. Sarısı kalmıştı. Onun içerisine bir tatlı kaşığı kadar süt ilave edelim ve açmalarımızın üzerine sürelim. Ben üzerine susam veya çörek otu dökmedim. İsteğe bağlı. Siz isterseniz çörek otu veya susam üzerine sepeleyebilirsiniz.
Sonrasında 180 derece önceden ısıtılmış fırında altı üstü bu şekilde kızarana kadar pişirelim. Görmüş olduğunuz gibi gerçekten çok güzel pişti. Harika oldu. Lezzeti de çok güzel. Çok kolay bir açma tarifi. Siz de fark etmişsinizdir. Saatlerce uğraşmaya gerek yok. Gerçekten şipşak hemen olacak bir tarif, 10 dakika kadar bir sürede. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Deneyen, yiyen herkese afiyet olsun arkadaşlar. Bakın altı da üstü de çok güzel kızarmış. Size kıvamını da yumuşaklığını da göstereyim. Yumuşacık, pamuk gibi puf puf, kat kat tel tel ayrılan bir açma tarifi oldu arkadaşlar. Görüyorsunuz gerçekten çok güzel. Tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler dilerim. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.